Deniz Hanım'a ben çok teşekkür ederim. Çok güzel sözler sarf etti. Tabii ki ben de sözlerime başlamadan önce cami yönetimine, hocamıza ve siz değerli cemaatimize teşekkür etmek istiyorum ve aynı zamanda sizleri de tebrik etmek istiyorum. Şimdi tabii ki Genk Belediyesi'nde yaklaşık 10 bin, 12 bin nüfusluk bir Türk toplumu var. Orada bu gibi işleri başarmak biraz daha kolay oluyor. Ama burada görüyorum ki Türk insanı nerede olursa olsun aynı azme, aynı hırsa sahip. Burada her ne kadar küçük bir topluluk olsanız dahi çok büyük işler başarmışsınız. Şimdi hocam söyledi, birçok insan Kayseri ve Yozgat bölgesinden. Şimdi 2 hafta önce Kayseri'deydik. Genk Belediyesi ve Kayseri Belediyesi arasında ekonomik işbirliği anlaşması yaptık. Oradaki başkanımız Özhaseki ile yapmış olduğumuz görüşmede de kendisinin söylediği şuydu: bizim belediyemizin hiçbir borcu yok. Burada işte okulu iş adamlarımız yaptırıyor. Buradaki diğer yerler, hayırları iş adamlarımız yaptırıyor. Hatta Kayseri'nin futbol stadını da gezdim. Avrupa standartlarında bir stadyum. Ve oradaki Kayseri Erciyes Üniversitesi'nden mezun olan mimarların projesiyle gerçekleştirilmiş bir stadyumdu. Ve buraya geldi. Burada da yine söylenildi, buranın hiçbir borcu yok. Yani bizim insanımız özellikle İç Anadolu'dan ve ya da Türkiye'nin neresinden olursa olsun bu gibi konularda çok azimli. Şimdi bina olarak burada büyük bir işi başarmışsınız. Ama bence daha da zor olan, daha da önemli olan bu bina içerisinde insana yatırım yapmak olacaktır. Çünkü hepimizin geleceği burada. Bizler çoğumuz burada doğduk, burada büyüyoruz. Çocuklarımızın geleceği buradadır. Eğitim alanında olsun, diğer alanlarda olsun. Ben eminim ki yine aynı hırsla, aynı azimle çalışarak yine güzel işleri başarabileceğimizden eminim ki bunun örnekleri de var. Benim sizlerden tek ricam o. Çocuklarınızın üzerine zaten söylememize gerek yok. Hepimiz için en değerli varlıklar onlar. Gerekli ilgi ve alakayı gösterelim. Yaşadığımız ortamda başarılı olmanın yollarını bulalım ama benliğimizi, kimliğimizi kaybetmeden. Şimdi ben Flamancayı çok iyi konuşuyorum ama Türkçeyi de aynı güzellikte konuşabilme yönünde gerekli azmi gösteriyorum. 3 tane çocuğum var. Üçünü de iki dilli yetiştirmeye çalışıyorum. Flamancayı burada, okulda ve ileride iş alanında başarılı olabilmesi için önemsiyorum. Ama aynı zamanda benliğimi, kimliğimi, kültürümü kaybetmemek amacıyla Türklerimi de aynı şekilde yetiştiriyorum. Ki yapılan bilimsel araştırmalar bizim için odur. Yoksa ön yargılı hareketler değil. Flamanların işte sizin çocuklarınız Flamanca konuşacak, siz burada doğdunuz, büyüdünüz, Türkçeyi konuşmasına gerek yok demesi mantıksızdır. Bizler bilim ve ilim üzerinde araştırma yapıp ona göre çalışmamızı yürütmemiz gerekiyor. Ki herkes biliyor ki bir insanın bir toplum içerisinde başarılı olabilmesi için öncelikle benliğini bilebilmesi lazım. Benliğini bilebilmesi için dilini iyi bilmesi lazım, dinini iyi bilmesi lazım. Ki zaten dilini iyi bilmezse dinini öğrenmesi de daha da zor olur. İki dilli yetiştirmek kolay değildir ama zorunludur. O yüzden ana dilimiz olan Türkçeyi en iyi şekilde öğretmek amacıyla son derece gayret sarf edelim ki öğretmenlerimiz burada bizlerin hizmetinde. Onlara şükranlarımızı da iletiyorum.
Ama onun dışında tabii ki Flamancayı da en iyi şekilde öğrenip inşallah eğitim alanında, yüksek okulda, üniversitede ya da diğer alanlarda ilgi alanımız neyse o alanlarda çocuklarımızın başarılı olabilmesi için anne baba olarak gayret sarf edelim. Ama tabii ki bu mesajları aslında sizlere de söylememiz gerekmiyor. Çünkü zaten sizler duyarlısınız. O nedenle buradasınız. Ama sizler de bu duyarlılığı lütfen diğer vatandaşlarımıza iletin. Hepinizden Allah razı olsun.